Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş buldum efendim. Hep sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüme H bir Z bire devam ediyoruz abi.
Aynen.
Haydi bakalım.
Meteciğim, arkadaşlar bir önceki bölüme on iki bin like atarak bu seriyi ne kadar sevdiklerini gösterdiler.
Yürü be maşallah. Vallahi maşallah. Arkadaşlar ellerinize sağlık. Vallahi desteklerinize sonsuz teşekkürler.
Kesinlikle abi, teşekkür ediyoruz. Yalnız yani yüz bölümü geçtik ve hala bu oyunu istiyorsunuz. Demek ki yani H bir Z bir'de adam öldüremesek de gönülleri kazanmışız Mete.
Gönülleri, aynen. Demek ki gönülleri fethedebilmişiz. Güzel. Güzel, bu güzel.
Kesinlikle.
Ama ben şimdi Rainbow Six'i ben mesela abi şu an oyun izleyen arkadaşlar tamam pro belki çok pro oynamıyorum böyle bir turnuvaya katılacak seviyede değilim ama S'ye iniyorsun.
Aynen. S'e iniyorum abi bu arada. S. Aynen. Sağ alt.
Ben de abi şeyde S S W'de de Toki var.
En sağ alt. Ciddi misin?
Ha, S S W Toki.
S S W.
Toki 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 Toki.
<laughs> Abi S S W. Dur bakayım. E tamam, aynı yere iniyoruz abi.
Tamam ben orta Toki'ye iniyorum hoca.
Oha. Abi öküz gibi indiler.
Yan Toki'ye biri indi.
Gördüm seni. Sol Tokyo'ya da ben iniyorum sen, Mete.
Tamam oraya biri indi ha, haberin olsun.
Ciddi misin? Sol Tokyo. Oğlum insene.
Aynen aynen.
Terbiyesizlik yapma. Tamam abi. Artık indiyse indi kardeş. Alacağız onu. Façasını alacağız.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim.
Evet abi.
Ee, Rainbow Six'i ben ilk oynadığımda berbat oynuyordum abi. Tamam mı? Rehineyi falan vuruyordum. Gidip etraftaki arkadaşlarıma falan sıkıyordum.
Aynen. <laughs>
Öyle oynuyordum ama antrenman yapa yapa şimdi kendimi izlettirecek kıvama geldiğimi düşünüyorum ben Rainbow Six'te.
Aynen.
Ve arkadaşlar sağ olsunlar destek oluyorlar Rainbow Six'te de.
Kesinlikle abi.
Hem izleyerek hem yorumlayarak.
Aynen.
Ben geçen gün H bir Z bir'de de gece antrenmanlarına başladım. Hoca, ben seni de gördüm.
Vay.
Hatta sen de oynuyordun bir gece. Artık bir, sen kendin mi oynuyordun, biriyle mi oynuyordun bilmiyorum da.
Aynen aynen. Aynen.
Sen de bir antrenman yapıyordun. Bir şeyler olur bundan sonra.
<laughs>
Yani biz Z bir Z bir'de bir artık antrenmana başladık yani.
Aynen arkadaşlar, çok deli antrenmanlara <laughs> gireceğiz bakalım. Silah sesleri geliyor. Geceleri oynuyoruz ya biz hani e, ya ben girip oynuyorum işte, Mete kendi başına girip oynuyor. Yani beraber çok fazla oynamıyoruz. Vaktimizi e, genelde video için harcıyoruz ama e,
Ya ben üçte giriyorum. Selim abi gece üçte horluyor oluyor genelde. <laughs>
<laughs> aynen abi, kesinlikle. O yüzden arkadaşlar yani ilerleyen zamanlarda bu birincilik olayı çok gelebilir diyecektim ki birileri çok fena sıktı.
Yani adam vura vura birincilik.
Aynen, adam vura vura birincilik arkadaşlar. Önemli olan da bu zaten. <clears throat> Abi ben...
Senin o girdiğin sol Toki'ye giriyor olabilirim ben şu an.
Abi. O pompist diyorsun. Tamam, güzel. Şimdi şunu ben bir sallarım abi. Tamam, okey. Abi sol Toki'ye giriyorsan.
Lan buralar çok karışıktı. Hiç silahım yok elimde ya. Bir tane su tabancam var.
Aynen.
Ben sıktım.
Şu an cana kim sıkıyor?
Ben sıktım. Abi gözünü seveyim.
O zaman seninle aynı yerdeyiz büyük ihtimal.
Şunu salla gözünü seveyim. Bir dakika ya.
Oo, R on beş mi o?
Ha, R on beş diyorsun.
Alır. Alsana oğlum.
Güzel. Güzel güzel. Tamam, silahlandık Meteciğim.
Güzel bir R on beş mermisi daha.
Harikayız. Yalnız sanki öküz gibi lag var hissediyorum.
Var. Var. Ben de hissettim.
Değil mi? Var bir böyle bir lagdan F P S düşüşü var sanki.
Var var. Hissettim abi, ben de var. Ben diyecektim, ağzımdan aldın hatta lafı.
Aynen, değil mi? Sende de var. Yoksa hani sistemler kesinlikle kasmıyor bu oyun ama.
Aa ben gel, sen gelmişsin, arkandayım bak.
Geldim geldim. Gördüm ben seni Mete.
Var mı R on beşin?
<laughs> Var abi.
O zaman şunu atayım ya çoluğa çocuğa.
<laughs> Mete ne diyorsun? Bu bölüm birincilik geliyor mu abi? Bayağı konuştuk.
İçeri giremiyorum lan. Lan içeri giremiyorum.
Gir. Abi var bu bölümde bir şey, bir şeyler var ya.
Aa, oktan dolayı mı?
Lan.
Yaydan dolayı mı giremiyoruz lan?
Aynen abi, kesinlikle. <laughs>
Aa, olaya gel.
Ya bir tane yay bizi sokmuyor abi içeri. İşe bakar mısın?
Tövbe estağfurullah ya.
Dur bakalım. Dur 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 dur. Tıklı. Oha!
Ben ben.
Ulan oğlum ödüm koptu ya.
<laughs>
Abi korkutma beni Mete böyle şeylerle kardeşim.
Ne oluyor lan? Ateş etmeyin lan.
Abi. Hmm, var mı birileri?
Hmm.
Şöyle bir çatıya çıkalım Mete.
Çatıya çıkalım bakalım.
Bir çatı balkon konu.
Çıkın lan meydana.
<laughs> Bir balkon konuşması yapalım mı abi buradan?
Aynen. Hadi bakalım.
Dur bakalım ne olacak.
Sen o tarafa bak abi, ben şu tarafa bakacağım.
Aynen. Arkadaşlar yine bir H bir Z bir meydanlarındayız abi. Niş.
Abi iki dakika korusana beni. Ben şu mouse'umun D P I'ni arttıracağım ya. İki dakika.
Tamam, okey. Adam şu an pro ayar yapıyor arkadaşlar. Hepsini kesecek.
Şu an ben gebertiyorum ya.
<laughs> Ne oluyor lan? Oğlum bu silah kendi kendine değişti lan az önce. Abi yok, bugün bir, bir olaylar var ya.
Var değil mi?
Aynen. <clears throat>
Ha, şimdi biraz daha iyi ya. Az önce imleci hareket ettirirken sıkıntı yaşıyordum ya.
Oh.
Nereden lan?
Aynen aynen. Abi.
Abi şeyden geldi ya. Yeni mahalle tarafından geldi ses.
Soldan geldi sen. <laughs> Abi. Ankara mı burası kardeş?
Ankara. Ankara bebesi İstanbul.
Yine düştük yollara, yollara, yollara. <laughs> Hadi bakalım Mete.
Sen aşağı mı indin?
Aynen abi, en alt kattayım ben şu an. Dışarı çıkıyorum.
Adam uçarak inmiş ya. Uçan dedi.
Abi uçan dede sinemalarda.
Sinema.
Oğlum şşt, şekil yapmayın.
Düşünsene üstüne böyle üçgen içerisine U D yazdığımızı.
Değil mi?
Uçan dedi.
<laughs> Uçan dede. Sinemalarda. Araba var mı lan burada? Abi şuraları lootlayalım bari. Yer işaretlendi mi Mete?
Evet. Yok abi daha değil. Ya da gir oraya bakacağım.
İşaretlenmiş.
İşaretlenmiş mi?
İşaretlenmiş. Aynen aynen.
Ne ara işaretlediniz lan haber vermeden.
G üç, G dört, F üç, F dört, H yedi güvensiz bölge. Yani şu an güvensiz bölgedeyiz.
Şimdi ben hemen bakayım.
H yedi kuzey yapacağız abi.
Alright.
N.
En mi?
Aha.
Şöyle bir bakalım.
Yalnız iki yüz doksan tane şeyim var herhalde ya.
En.
Yok iki yüz otuz dokuz tane mermim.
Ha.
Abi kam karşı bak.
Oo, bir dakika. Nereye sıkıyorsun? Dur dur dur. Kaç abi, kaç kaç kaç. Geri kaç. Geri kaç. Mevzi al.
Tam karşı. Bir tanesine bayağı sıktım. Şu binanın sağ ve solu.
İki tane mi vardı?
Aha. Ha bak bak içeride abi.
Dur dur gördüm. Abi vurdum. Abi bayağı iyi, iyi sıktım ha. İyi sıktım Mete. Arkadaşlar çok deli Fukushima'lar dönüyor.
Sağ.
Sağdan.
Sağlı sollu mu yapsak lan onlara?
Abi sağlı sollu yapalım hadi.
Hadi yürü.
İçeride içeride. Abi aldım.
Abi birini aldım ben.
Ahmet Belov. Tamam sen aldın sen aldın. Çok iyi be.
Diğeri de arkada olabilir.
Çok iyi be. Oo, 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 oo. Gel taklacı buraya gel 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 gel.
Bir dakika.
Dur dur dur. Hop hop.
Aa benim abi benim benim benim. benim.
Tamam burada eleman var.
Ha öldürmüşsün. Ha öldürmüşsün abi.
Taklaya geldi. Mete nasıl operasyon yaptık be kardeşim.
Öldürmüşsün. Adamsın ya.
Efsane operasyon.
Adamsın ya. Istıracağım gel. Gel ısıracağım.
<laughs>
Gel ısıracağım.
Mete çok iyi be.
Güzel.
Evet arkadaşlar çok deli olaya girdik.
Antrenman yaptık dedik lan.
Yani ya bırakın bu işleri kardeşim, biz her zaman proyduk zaten ya. <laughs> Lan hemen de var ya, hemen de pötü kalktı adamın ya.
Çat yedi şimdi verdim. Hemen ver.
Hemen de pöt pöt olaya girdi. Evet arkadaşlar çok güzel bir operasyon yaptık.
Hemen de pötümüz kalktı.
Artık bundan sonra alayına sıkacağız Mete.
Tabii canım yeter lan.
Yeter be terbiyesiz herifler. Biz aslında tolerans vermiştik bunlara ya.
Tabii yüz bölüm bir şey, avan, şey dedik yani yüz bölüm oynayın çocuklar.
Ya şimdi hemen öldürürsek, e, bu H bir Z bir'in yapımcıları bize ulaştı arkadaşlar. Dediler ki abi ya pohunuzu yiyin, bu adamları öldürmeyin. Oyun daha yeni çıktı.
Abi mi dediler abi?
Aynen abi, bana abi demiş ya direkt.
A brother.
Aynen. A, A Crate geldi lan.
Dear brother sen.
S W Crate geldi bana.
Aa harbi mi?
Aynen. Bak H bir Z bir yapımcısı dedim, hemen oradan şekil yaptılar.
Aa Selim adımızı andı. Hemen gönderelim.
Aynen. <laughs> Neyse. Tamam mı? Abi dedi hepsini öldürmeyin.
Gel abi bu tarafa.
Tamam okey. Hepsini öldürmeyin abi dedi.
Ha.
O hele o bir tane gözlüklü biri, biri vardı dedi, böyle çaycı diyormuş falan.
Hı hı.
Evet dedim bizim Mete.
Ha.
Ya dedi o dehşet oynuyor dedi. Abi dedi salma dedi bak sakın. Hani sen noobsun falan ama dedi. Bu adam ondan sonra şey yapıyor falan. Hani oyunu kimse almaz dedi biliyor musun? Hani öldürürseniz.
Ha.
İyi abi dedim bak biz sana yüz üç yüz dört bölüm.
Ha sen arada o yüzden pompalıyla bana sıkıyorsun. Hani beni salmamak için.
Heh. Aynen.
Ha.
İşte bak hikaye oradan oraya bağlanıyor arkadaşlar.
Tamam o zaman. Günahını aldım ben de senin ya.
Aynen.
Vay. Bir de Selim abimize sıkıyor.
Neyse adam dedi ki <laughs> adam dedi ki abicim bize dedi yüz üç, yüz dört, yüz beş bölüm neyse bir müsaade edin. Ya ondan sonra sık dedi ya. Ondan sonra istediğin gibi sık. Şimdi bizim müsaade olayımız bitti arkadaşlar. Ben adama geçen mail attım.
O zaman ben sıkıyorum abi artık.
Aynen dedim ki Mete'yi salıyorum abi. Kendimi de salıyorum.
<laughs> Kendimi de salıyorum.
Bundan sonra dedim affetmeyeceğim. Operasyon yapacağız dedim. Yani şu an o ilk bölüm başladı arkadaşlar.
Abi.
Bundan sonra hep birinciyiz değil mi Mete?
Ya sen ne diyorsun ya? Geri gelir kendime sıkarım yani. O derece salarım kendimi.
Aynen arkadaşlar, yani Mete'yi biliyorsunuz.
Bundan, bundan sonra çılgınız yani.
Aynen, yapmayacağı şey değil yani.
Ya bu oyunda daha kendine sıkabilenler çıkmamıştır. Ya sıkarım. Bak şuradan ağacı sıkarım.
Aynen bu.
Kurşunu kendime geri sektiririm ya.
<laughs>
Sektiririm yani. Taşa sıkarım kendime sektiririm. Yani adı hasta etmeyin lan adamı.
Aynen. Hasta etmeyin lan adamı. Terbiyesizler. Abi
Yok yok biz antrenmanlar falan yapacağız bu işi ya.
aynen. Sen de öküz gibi lag var lan bu arada.
E, bize daha Ben de mi?
Aynen, sesin de bozuldu. Hadi bakalım hayırlısı.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Alo.
Geliyor mu?
Selahattin Bey.
Selahattin, evet buyurun benim.
Apartman yöneticisi olan mı?
Heh evet.
Ya şu çöpleri kurban olayım ya. Evin içinden aldırma lan oğlum.
<laughs>
Kapıya çıkarıyoruz, apartmana çık, apartman önüne çıkarın diyorsunuz. Çıkarıyoruz, çöp kutusuna atın diyorsunuz. Ya biz ne yapacağız o zaman bu kapıcıyı biz? He? Bu kapıcı niçin var?
Evet.
Lütfen ya.
<laughs>
Lütfen Selahattin Bey. Yani lütfen şu paraları başka yerlerde yemeyelim. Aidatları başka yerlerde yemeyelim.
Ya ben terbiyesiz herif nerede yedik ya? Lütfen yani.
Gerekli yerlere ya yapmayın Selahattin Bey, biz sizi bilmiyor muyuz ya?
Lütfen Hacı Osman Bey, yani böyle yapıyorsunuz ama yani siz de
Ya biraz olur mu? Ayla Hanım'dan bir sürü mesaj geldi geçen gün. Bu Selahattin Bey bizden aldığı aidatları orada burada yiyormuş diye. Oradasını buradasını siz tahmin edersiniz artık. Ben söylemeyeceğim burada yani. Ben söylemeyeceğim artık. Yemeyin şunu ya. Yemeyin ya. Allah Allah.
terbiyesizlik yapmayın ya.
Ya burada bir kilo çayımızı almıyoruz da o parayı size veriyoruz ya. Çay diyorum lan.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Sen şimdi bana böyle şekil şekil konuşuyorsun ya, ben millete sıkacağım Mete.
Aha. Öldür lan milleti.
Öldüreceğim lan.
<laughs> Sık lan milleti.
Gelin lan buraya terbiyesizler. Oğlum size toleransımız bitti.
Torbalaştı el.
Bu arada bu crate ne lan?
İns
S W crate geldi bana.
Al onu anahtarla açıyorsun. Anahtarla açıyordur herhalde. Aha dur şurada da birini yemişler. Torbasına bakayım.
Oğlum anahtarla açtıktan sonra bunu bana vermenin mantığı ne?
İşte diyor ki bak bunu sana acaba içinden ne çıkabilir? Selim bir aç diyor. Sen de onu
Hmm. Hadi bakalım.
sen de onu sen de onu şiretliyorsun hocam.
Abi bir bakalım. Şöyle taba basacağım. S W Crates, Open Crate. Oo, ne varmış?
Bizim enden yapıştırmamız lazım ya. Enden devam abi gel.
Hmm, purchase key.
Yalnız yollar torba olmuş hep ya.
Ya bırak H bir Z bir bu işleri ya. Purchase crate şey key.
Yollarında torba olurum abim.
Anahtar satıyor, ondan sonra oradan şey. Ya bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri. Adamlardan istedim ama biliyor musun? Gönder dedim o crate'leri bize.
Şöyle elli altmış tane anahtar atın da bir açalım, kasa açacağım ya.
Aynen. E bizim taklacılara, çaycılara da verelim kardeşim. Terbiyesizlik yapmayın yani. Nereye kadar lan böyle?
Senin oyununu bozarım bak.
Senin oyununu damacana ile vururum.
<laughs> Bu oyunu gerçi bozmaya gerek yok ki. Bozuk oyun zaten.
Oyun bozuk hocam zaten.
<laughs> Bu bak hangi oyunda var ya?
Bozuk ya.
Ya bu kadar bug var.
Yani
Bu kadar da keyifli abi. Ben hayatımda böyle bir olay görmedim ya.
ben aynen. Vallahi ya. Ya insanlar işte bozuktan mı hoşlanıyor nedir ben anlamıyorum ki.
Abi sadomazoist miyiz biz? Anlamıyorum yani.
Ya şuna
Ha, başka bir oyun olsa şu köprüden geçelim istersen.
Heh.
Başka bir oyun olsa kapatır bir daha da açmam ya. İade ederim yani.
Ben de vallahi.
Öyle diyeyim sana. Ya bu kadar bug'ın olduğu bir oyun olsa yani.
Vallahi ben de ya.
Haksız mıyım arkadaşlar? Benim gibi düşünen birçok oyuncu vardır eminim. Ya bir o kadar keyifli ama.
Kesin.
Yani bırakamıyorsun oyunu. Böyle bir olayı var.
Var var. Twitch'te de bayağı yani o yayıncılar oynuyor ve izleniyor da yani H bir Z bir.
Aynen. Bayağı izlenen bir oyun. Ya bizde biz zaten e, öyle sanıyorum ki e, Türkiye'de en çok H bir Z bir videoları bizimkiler izleniyor diye bir izlenimim var.
Ya
Ya yanlış mıyım?
ha yani prof tabii şey yani izlenme açısından öyle. Ha profesyonellik açısından oynuyoruz değil.
Ya yok oğlum, profesyonellik katma, biz noob oynuyoruz da.
Ha, biz noobuz yani.
Yani e, ya muhabbet.
Ama muhabbeti açısından evet yani en çok herhalde bizde olsa gerek.
Bak şimdi tamam bak şimdi proluk okey. Pro değiliz. Kimseye meydan okuyamam. Ama yani bu çaycı, şu nacizane taklacının muhabbeti.
Karşıdan araba var.
Yani bilmiyorum artık.
Kesinlikle abi bak şu karşıdan araba geçti.
Gördüm.
Gördün mü bak ormanların ormanların açıldı.
Aynen arkadaşlar da bu muhabbeti bildikleri için zaten buradalar abi.
Yalnız abi bir gece seansında geçen gün yedi kill ve birinciliğim var.
Oo, hadi bakalım.
Yani
Hadi bakalım Meteciğim.
öyle de bir durum, öyle de bir durumla karşılaştım. Bir gaza gelme var zaten bende. Bir fark etmişsin. Bir gaza gelmiş şimdi.
Aynen bir, bir, bir operasyonlara böyle bir aynen bir dalıyorsun böyle bir operasyonlara önden önden bir on adım önceden önceden gidiyorsun.
Sende bir cengaverlik var. Aynen. Yani bu gazı bu gazı söndürecekler bence birazdan.
Evet. <laughs> Bence de Mete. Fazla fazla zıpladık ama ne olacak bilmiyorum.
<laughs> Helyumu fazla mı çektik lan ne yaptık?
Abi şu laga bak. Laga bak abi. Öküz gibi lag var. Hadi bakalım.
O araba nereye gitti ya?
<clears throat>
Araba ne tarafa gitti abi gördün mü?
Abi araba herhalde diğer karşı tarafa geçti ya. Şu e, aynen Konya yolunda Konya.
Araba Konya tarafına doğru gitti ya.
Konya yolundayım. Konya. Vardı ya lan öyle bir şey bir ara.
<laughs> Aynen. <laughs> Devamını söylemeyek de.
Yok onu söylemem. Ya o devamını bilmiyorum ben o kadarını biliyorum ama. Harbiden öyle. Tamam ne bağırıyorsun?
Tamam da bilmiyorsan bilmiyorsun ne yapak? Allah Allah.
<laughs>
Bana ne yani her şeyi de bilmiyorum.
Mete bu oyuna gece gelmesi lazım ya. Gece olayı. Gece döngüsü gelse.
Bence de. Çok güzel olur ha.
E çok güzel olmaz mı arkadaşlar?
Ne bileyim gece görüşü, gece gözlüğü falan bulalım yani.
E tabii gece görüşü o zaman iş yapar yani.
Yok mu?
Ya yapın oğlum, çalışın ya.
Ya oğlum bir gece döngüsü koymak çok zor değil ya.
Oha.
Harita şansına ne gelirse gece gündüz. Ulan çok da güzel olur ha.
Aynen öyle. Çok tatlı olur. Hatta gece döngüsü direkt oyunun içinde olursa o daha da muhteşem olur.
O, o daha muhteşem olur evet.
Yani normalde survival'da var, yapılmayacak bir şey değil.
Şimdi biz G beşe gelmişiz.
Yapılır yani. G beşteyiz abi.
G beş N'den devam ya. Yapıştır abi devam.
Aynen. O zaman dağa çıkacağız abi.
Gaz geliyor arkadan.
Bu dağda mı bitecek? O tepede biri var sanki.
Hangi tarafta?
Ee, N E tarafında. Yani tam emin değilim ama dikkatli git. Sanki bir kıpırdanma gördüm orada abi.
Bunların sütünü sümüğüne karıştırırım lan.
Abi vallahi neye karıştırırsın bilmiyorum ama burada Didem seni çok fena çakmıştı, hatırlıyor musun?
Ya Didem. Ah Didem ah.
<laughs> Ha Didem, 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 Didem.
Didem.
Yapmasaydım be Didem. Birinciliğe koşuyorduk.
Nereden koydun hala çıkmadı.
Bu iki gencin hayallerini yıkmasaydın be.
Hakikaten biz o gün altıncı mı olmuştuk? beşinci mi olmuştuk ya?
Ha, öyle bir şey abi. Yedinci mi beşinci mi öyle bir şeydi.
Bu kız bizi almaz herhalde dedik dedik geldi aldı.
Ya Allah'ını seviyorsan ya.
Geldi. Tamam yabancıya gitmeyelim diyoruz. Eyvallah gitmiyoruz. Tamam güzel. Yani Türk kazansın.
<laughs>
Hadi Türkiye kaybedelim. Tamam güzel. Vatandaşımız kazansın da. Ama bacı seninki de olmadı o gün bak. Ama bacı seninki de olmadı o gün.
O, o gün o gün acıttın Mete'yi.
O gün yani şeyler var ya, şu boş çaydanlığı milletin üstüne dökme şakaları.
Aynen.
Öyle bir şakaydı seninki be. Ama güldürmedi.
Ah ah.
Ama güldürmedi.
Yapmayacaktım bunu. Hele o sniper'la karşıma çıkmasaydın.
Sıkarım şeyler. Gel lan bir daha karşımıza. <laughs>
<laughs> Ulan bir daha headshot yiyormuşsun, bir bakıyorsun Didem Killet, Matt Melo falan.
Şuradan Didem.
<laughs> Ulan ya. Mete yine koşu simülasyonuna bağladık oğlum.
Abi çıkmıyor ki adam ama bizim yapacağımız bir şey yok yani ne yapalım?
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Ya adam arıyoruz bulamıyoruz abi, bizde suç yok ki değil mi? Taklacılar.
Bir de güvenli bölgeye doğru koşuyoruz yani. Bu oyunda koşman lazım zaten. Yani koşu, koşu simülasyonu illaki olacak.
E tabi canım yani.
Yani sadece bir şehrin içinde geçse eyvallah.
Ya öyle. Ben koşmayayım da gaz benim etrafımdan dolansın. Yok öyle bir olay.
Ha öyle bir şey olmaz.
Öyle Fethi.
Ne yapayım? Z'ye basayım, flash moda mı geçeyim? Ne yapayım?
Aynen öyle. Sis mi atalım yani?
Yani ne istiyorsunuz lan artık?
<laughs> Ne istiyorsunuz lan falan. Arkadaşlar ya harbiden bu seriyi beğendiğinizi gösterdiniz. Biz de beğenilerinizle birlikte devam edeceğiz. Ee,
Elinizi ayağınızı yerler siz.
ha bu arada hazır seri demişken arkadaşlara bir şey söyleyeceğim Mete.
Evet.
Arkadaşlar sizlere soruyoruz. Bu soruyu hem Easter Gamers T V'de hem de Oyun Portal'da yanıtlamanız çok önemli.
Hı.
DayZ serisine başlamayı düşünüyoruz Mete ile.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Orada da hayatta kalacağız.
Aynen başlayalım mı?
Orada da çabalayacağız.
Aynen. Başlayalım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Siz isterseniz harbiden şöyle taklı bir DayZ serisi gelecek ki şu an galiba DayZ çeken yok.
Hı.
Ee, bayağı da güncelleme geldi oyuna.
Şu an evet. Aha.
Ee,
Bayağı, ben bayağı oynamıyorum. Benim bilen bilir. Ee, ben DayZ oynadığımda Twitch'te daha yeni yeni yayın yapmaya başlamıştım.
aynen. Hı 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 hı.
Ee, ben o zamanlar oynuyordum. O günden beri de hiç oynamıyorum.
Ben de oyun ilk çıktığında almıştım.
Düşün abi.
Bir iki kez oynadım.
Rahat, rahat bir iki yılı var yani.
Ondan sonra da oynamadım. Aynen.
İki yıldır oynamıyorum.
Arkadaşlar, isterseniz DayZ serisine başlayacağız. Ki bu çok güzel olacağını düşündüğümüz bir seri olacak.
Evet, kesinlikle.
Ya muhteşem bir seri olacak.
Hayatta kalma dedim mi? Gır gır çamur hayatta kalma bizim işimiz. Benim bir Kerem meselem vardı abi orada.
Aynen.
Bir Kerem meselesi. Bir, ondan bir bahsetmek isterim. Bilen bilir yine.
Evet abi.
Ee, Easter Gamers T V eskilerden biri. İzleyen arkadaşlar bilirler. Kerem diye bir çocuk abi.
Hı.
Ben DayZ'de bir gün normal böyle işte yayınımı açmışım. Hayatta kalıyorum yani. Anadolu çocuğu misali.
Evet abi.
Elmamızı yiyoruz, suyumuzu içiyoruz, koşuyoruz, hayatta kalıyoruz. Ya bir tane eve girdim. Dedim ki lootlanacak belki bir palto malto bir şey vardır.
Evet abi.
Kış geliyor, güzel geçirelim diye yani. Isıtalım kendimizi diye. Bir baktım çocuklar var içeride.
Aynen abi.
Bunlar bayağı yerleşmişler. Üç kişi. Dediler ki kardeş sen hayırdır? Beni çevrelediler abi. Dedim ki hocam ben Türk'üm, yapmayın etmeyin. Türk Türkiye bunu yapıyorsa yani dışarıdaki insanlara nasıl güveneceğiz falan filan.
<laughs> Aynen öyle abi.
Muhabbetine girdik. Çocuklar işte bana böyle silah milah verdiler. Eyvallah denildi. Konuşuldu, edildi. Dediler ki biz şimdi çıkacağız. Bizler biz çıktıktan sonra on saniye, on, ona kadar sayıp çıkacaksın buradan falan dediler. Ya tabii Mete dinler mi?
Aynen abi.
Ben direkt çıkacağım yani ama bırakmadılar. Daha bırakmalarını bekliyorum.
<laughs>
Ne onu dinleyeceğim lan? Ona, ben onları mı dinleyeceğim? Çıkar giderim. Silahı da almışım. Sıka sıka çıkarım dedim.
Aynen öyle.
Şimdi neyse silah verildi abi.
Evet abi.
Bir tane Kerem diye çocuk geldi şey dedi. Mustafa mı dedi? Hakan mı dedi? Hakan dedi bunu bırak şey yapın dedi. Bunu bunu bildiğiniz gibi yapın dedi. Tamam bunu bunun işini halledin dedi. İşini görün mü dedi. İşini halledin mi dedi.
İşini bitirin ha.
Ha, ben de dedim ki herhalde yolluk verecekler gönderecekler. İşini halledin deyince.
<laughs> Ha işini görün falan.
Ulan abi hedef tahtası misali üçü birden bir sıkmaya başladı bana.
Oh temiz.
Çatırt diye öldüm orada. Bu, bu olay Kerem olayı diye kaldı. Hep o Kerem'in yüzünden. DayZ'de arar dururum.
Terbiyesiz Kerem ya.
Arar dururum Kerem'i. Bir Leyla'nın
Bir gün bir Kerem'i bulursak. Aa karşıda araç var.
ne işinde... Aha.
Karşıda araç var.
Arkadan bir jip daha geliyor.
Abi. Mete.
Sakin. Biraz şöyle şeylere kaçalım abi gel.
Aynen aynen. Neredesin?
Hemen bak önündeki.
Mete geliyorlar. Geliyorlar. Abi.
Yapıştır abi gel.
Oğlum bunlar bunlar bizim peşimizi bırakmayacak Mete. Kapışacağız bunlarla bakalım mı? Bir tane daha gördüm.
Oha oğlum bir sürü araba var lan.
Oğlum her taraf araba kaynıyor lan.
Abi şöyle ormanlığa mı kaçsak?
Mete çok açıktayız be. Çok açıktayız Mete.
Aynen ormanlığa kaçalım. Çok açıktayız.
Aynen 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 aynen. Sola doğru bakalım.
Sağa bakıyorum.
Neyse arkadaşlar ya DayZ'yi isterseniz bu Kerem'i bulup indireceğiz abi. Hop. Oo, Fukushimalar.
Bunlar gebertin oğlum birbirinizi. Abi canına falan bakın değil mi?
Abi yirmi bir kişi. Aynen aynen.
Ha, canına bak ha ama.
Canım yüzde yüz.
Drop yok mu lan?
Abi drop.
Hiç gör.
Abi bu drop atacak işte. Tam tepemizdeki.
Ha, atlan at. Selahattin atın onu.
Tepem, tepemizdeki drop atacak Mete. Yavaş geçiyor. Evet, birazdan gömecek. Ama çok deli drop savaşı döner burada.
Aynen.
Çok deli drop savaşı dönecek.
H bir Z bir The Drop Wars.
Attı.
Aha, Drop Wars başladı. Hadi bakalım.
Abi Drop Wars.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Du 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 du.
Acaba o drop'u alabilecekler miydi? Drop'a doğru hızla koşan çaycı.
Biraz. Aa, lafını bölüyorum abi, çok özür dilerim.
Ne oldu?
Bugün Battlefield'ın beş ya Battlefield beş e, eski tarihte mi geçecek geçmeyecek mi? War deyince o aklıma geldi. O belli olacak.
Ciddi misin?
Aynen, Birinci Dünya Savaşı'nda mı geçecek yoksa gelecekte mi geçecek o belli olacak.
Valla Osmanlılara inerlerse bir tokadı yapıştırırız ya. Sıkıntı yok.
Ya ne güzel olur. Millet şey falan diyor. Türkçeleşti ya bunların şimdi Facebook sayfası. Ya oyun Türkçe olacak diyorlar ya da oyun işte böyle eski tarihten eee, Osmanlı dönemi ya da Cumhuriyet'in kurulmadan önce falan Birinci Dünya Savaşları'nı, İkinci Dünya Savaşları'ndaki Türkiye'yi falan ele alacak.
Evet. Ya çok güzel olur be. Harika olur. Harika olur ya.
Ama abi şimdi Çanakkale Savaşı'nı ele alsalar biz Anzakları dedelerimiz gömdü.
Aynen.
Tamam mı? Gömdüler yani. Savaşı kazandılar. E şimdi bunlar bir şey yapmazlar ki. Çanakkale'yi yani biz niye Türkiye ben ama orada bir seçenek sunmaları lazım.
E, yapmak zorundalar abi. Yapmak zorundalar. Sonuçta
Ben mesela yabancı asker olup Türklere sıkmak istemem. Niye atama sıkayım yani oyunda?
zaten Battlefield'ın mantığı o abi. Hani şey mantığı. Yani takım seçersin. Birlik seçersin.
Ha, değil mi yani?
Tabii canım, Ruslarla Amerikalıları seçiyordum bunca zaman.
Single'da acaba
E şimdi takım seçersin yani bildiğin. Ciddi ciddi. Bu arada biz geldik ha.
Aha şurada bak bir ev var görüyor musun? Arkada benim baktığım iki kişi var.
Evet. Gördüm.
Abi bize ana bombalar yağıyor.
Bombalar yağıyor abi. Tamam. Mete bizi koru. Mete istiyorsan bu sefer sen al, ben koruyayım.
Okey hadi gidiyorum.
Tamam hadi, hep ben alıyorum, sen al bu sefer hadi.
Anam.
Hop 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 hop, dikkat et.
Oo.
Mete aç onu.
Açıyorum.
Tamam okey.
iki, bir. Açtım ve sniper.
Adamsın. Al abi o sniper'ı.
Oğlum bomba atıldı adam.
Tamam bırak.
Aldım mı lan sniper'ı?
Aldın mı abi, aldın mı? Çabuk.
Ha, sniper almışım. Tamam bir dakika mermi.
Mermisini de al. Geliyorlar. Arabayla geliyor galiba. Bu ne ya? Oğlum adamlar havadan uça uça geliyor.
Abi biraz şöyle geriye kaçıyorum.
Sıkıyorum.
Benim cam basmam lazım. Bomba atıyor. Abi kaç kaç bomba atıyor oraya.
Tamam tamam tamam. Tamam okey. Kaçtım abi şu an.
Uf.
Oha.
Abi gel gel şu kayaların oraya gel. Gel, açıkta kalacaklar onlar, gel.
Aa sen lagda kaldın. Göremiyorum seni. Hareket etmiyor.
Oha.
Ha şimdi hareket etmeye başladı.
Tamam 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 tamam. Öküz gibi lag var ya. Bu lagla biz nasıl oynayacağız ki kardeşim? Dur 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 dur.
Hop. Nasılım?
Adamsın. Mete şuradan gelecekler bak. Tam o e, şeyi iyi kes. Oo süpersin Mete.
Güzel.
Mete harikasın be.
Abi şimdi bana bir açı bulmamız lazım. Aa bu sniper böyle şey yapıyor ya.
Abi sana bir
Biraz hedefi hmm, nefes alıp vermeden dolayı şey oluyor gibi. Nefesini.
şey yap. Şey yap abi. E, F P S oyna bunu. Sniper en iyi F P S gidiyor aynen.
Ha öyle mi? Yok şey yok mu? Call of Duty gibi falan nefesini tutma shift'e basıp. Yok mu acaba bunda?
Eğildiğin zaman daha az şey yapıyor. Yattığın zaman da daha da az.
Aa tam daha karşıda dur.
Abi indir onları. Çak onlara.
Aa beni vurdu lan.
Dur ben aldım.
Nasıl öldüm oğlum?
Aldım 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 aldım.
Abi hemen beni al. Bendeki şeyi al.
Ah be.
Bendeki şey... Aa, öldün mü?
Abi taklaya geldim ya.
Öldün mü? Hadi be.
Aynen.
Abi ama ben dağın arkasındaydım ya.
Ya.
Dağın tam arkasındaydım. Nasıl vurabilirler beni?
Yok yok. Dağın tam arkasında değildin ya. Görüyorlardı bizi.
Açıkta mıydım?
Aynen <laughs> açık aynen abi.
Ha, F P S'de, dürbünün F P S'sinde
Ulan, ulan Mete, sen adamlara güzel çakarsın diye verdik sana sniper'ı.
hayır tam da açım vardı biliyor musun?
<laughs>
Çakardım yani. Kesin çakardım ya.
Aynen aynen.
Çok güzel açım vardı.
Ya ikimiz de soldakine sıktık. Sağda iki kişiydi onlar. Sağdaki bize gönderdi. Onun yüz canı var çünkü ötekini vurdum ben.
He. Neyse onunculuk oldu.
<laughs> Ya ya şimdi neyse bir bölüm daha hadi H bir Z bir yapımcılarına kıyak geçelim Mete.
Birer adam aldı.
Yani bak yani şey yaptık.
Tamam tamam yok zaten şey dedik abi işte bu bölümden sonra.
Abi acaba sen inanıyor musun Mete ya? <laughs> Evet arkadaşlar yine bir H bir Z bir olayıyla görmüş olduğunuz gibi onuncu olduk. Fena bir skor değil ama ilk operasyon için deli bir like bekliyoruz. Harbiden güzeldi operasyon. Ee, bu arada sağ üstteki karttan Mete'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çok çok teşekkürler. Yine aynı şekilde sağ üstte e, Selim abinin kanalının bulunan kartı göreceksiniz arkadaşlar. O kartı tıklayarak Selim abinin kanalına gitmeyi unutmayın. Bazen unutabiliyoruz ama sizler bizleri biliyorsunuz. Birbirimize destek olmayı ihmal etmeyelim.
Aynen. Aynen.
Kanallarımızı zaten biliyorsunuz. Oyun Portal, Easter Gamers T V. E, desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen abi.
Cansınız.
Ee, teşekkür ederim Meteciğim. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar.
Rica ederim.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.